Ok toyunda hizmet edecek kızları seçeceğim. Haydi. Geçin şöyle. Sen gel. Sen de gel. Sen kal. Sen de gel. Sen... Sen gel, tamam mı? Sen burada kal. Kal. Sen de gel.
Ben boz kuşaklıyım. Mutfaktaki boz kuşaklıların hepsi gidecekti hani. Orada yemek dağıtacaktık.
Süleyman'ın da oraya gelmesine izin vermeyeceksin. Onu gören Yaman bir delilik yapabilir. Hepimiz yanarız.
Sen burada kalıp mutfağı temizleyesin. Ha! Sen gel benimle. Hibe kadın sana giysi verecek yarış için. Gel. Ah! Hibe kadın. Dağlı'ya giysi verecektin.
Gel benimle. Hangi sakar dökmüş bu kımızı buraya? Git bir kova su al, bezle sil, sonra da yanıma gel.
Odun külü koydunuz mu?
Koyduk.
Güzel. Tuz da koyun.
Tuz mu? Tuz mu?
Hı hı. Tuz.
Ama odun külüyle tuz birleşince yakar.
Fena yakar hem de. Ben de onu istiyorum. Şu kovayı alıyorum. O su kirli. Bunu al. Bez de al.
Bakalım ellerin yanınca da ok toyuna gidebilecek misin?
Yürüyün kızlar.
Hanım bırak senin yerine kaya atsın başlangıç atıcını toyda.
Hey! Olmaz! Kurultayın yarısı bugün orada. Barış meydanında yay çekemeyen han. Savaş meydanında ok yer derler. Balamir'in eline koz mu vereyim şimdi?
Ulu Kağan'ım, Ulu Ecem yola çıkılır.
Hadi Alpagu.
Dağlı kız gitti mi ok meydanına?
Ah, hiç sormayın hanım. Kız nasıl becermiş elini yakmış Ulu Ecem. Toya katılıp ok atamaz.
Çok da iyi okçuydu.
Hem sürülsün ellerine. Okla yayı da al.
Kız, geç şöyle.
Uzat bana ellerini. Çok acır mı? Sorarım bir de. Acır tabii.
Canım yanar. Çünkü ok toyuna gidemem. Çolpan Han'a bitikleri gösteremem.
Ağlama. Hele şu ellerim bir iyi olsun da. Uzat diğerini.
Haydi. Sağ olasın. Birazdan toy için yola çıkarsınız. Haydi git sen.
Gitmem.
Nasıl gitmez? Nişan toyun senin. Burada mı gizlenirsin?
Eksik tekinim ben. Mazeretim var. Akılsızım ya.
Derdimi unutayım diye yaparsın.
Sen de her şeyi çok bilirsin.
Yaman da böyleydi. Ne zaman neşemiz eksik olsa bizi güldürmenin yolunu bulurdu.
Yaman kim?
Sırmanın yavuklusu. Benim de candaşım. Bozkır'ın en iyi okçusudur. Benden sonra tabii.
<laughs> Senden sonra.
En iyisi benim Göktekin'im. Ama en çalımlısı o. O yayı parmağında çevirir. Ben onu beceremem. Tılsım Bike'den öğrenmişti.
Ben gideyim de yokluğumdan Kuşkulanmasınlar.